Selamlar sevgili koçlar ve yükselen koçlar, nasılsınız? Her şey yolundadır umarım. Şimdi tutulmaların etkisine aslında bir süredir girdik ve şimdi önümüzde iki tane tutulma var. Bunların biri ay tutulması olacak, bir diğeri ise güneş tutulması. Ay tutulması Başak Burcu'nda gerçekleşiyor. Güneş tutulması da Koç Burcu'nda gerçekleşecek. Şimdi bunların ikisinden detaylıca böyle bahsettiğim bir video paylaşmak istedim ki çünkü hani bizi neler bekliyor, hangi dönemlerde etkili olacak gibi konuları konuşalım diye. Aslında bu iki tutulmanın da etkisi neredeyse hani yılın sonuna kadar, e, yani Ocak iki bin yirmi altıya kadar gibi düşünebilirsiniz. Neredeyse devam edecek. Çünkü tutulmalar uzun vadeli etkileri va-, olan süreçlerdir ve tetiklendikleri zaman da daha da uzun böyle süreli, e, dönemlerde bizi etkilerler. Hemen etkilemeyebilir. Belki hemen anlamazsınız sizin hayatınızda ne olacağını. Çünkü işte hangi evde olacak, hangi gezegenlerinizi etkileyecek, diğer başka bir sürü baktığımız harita çeşidi var. Onlar da nelerinize denk geliyor gibi konuları var. Buradaki bu genel yorumlarla birlikte aslında birazcık temayı öğrenmiş oluyorsunuz. Ama spesifik olarak şundan şundan ve şuradan etkileniyor dediğimiz şeyin doğum haritasında tek bir alandan değil birçok yerden bakıyoruz. Ona daha detaylı bir analiz gerekir. Ama yine de aslında hani sizi neler bekliyor bu süreçte anlamak için, e, genel bir özet gibi düşünebilirsiniz bu kısmı. Öncelikle on dört Mart günü gerçekleşecek olan Başak Burcu'ndaki ay tutulmasının etkileriyle beraber başlayalım. Şimdi bu tutulma senin için biraz düşünme, hayatını düzene sokma, belki bazı eski alışkanlıklarını bırakma zamanı gibi bir süreç olacak. Burada özellikle iş, sağlık, günlük rutinler, böyle sorumluluklar, bunlar daha etkili olacak. Bu konulardan etkileneceksin. Bir süredir bu iş böyle gitmiyor dediğin, belki yolunda ilerlemeyen konular varsa bu tutulmayla beraber net bir mesaj, net bir farkındalık olacak aslında hayatında. Özellikle de çalıştığın ortamda ya da günlük düzeninde bazı değişiklikler yapmak zorunda kalabilirsin. En dikkat etmen gereken şeylerden bir diğeri ise bedensel ve zihinsel sağlığın olacak. Burası aslında altı on iki aksı dediğimiz yer oluyor aynı zamanda. İç dünyanda da denge kurman gerektiğini de hatırlatan bir süreç olacak. Bir süredir kendini ihmal ediyorsan bedenin belki sinyal vermeye başlayabilir. O yüzden sağlık kontrollerini aksatmamak, beslenmene dikkat etmek, fazla yıpranmamak senin için önemli olacak. Uzun zamandır kötü bir alışkanlığı bırakmayı düşünüyorsan özellikle bu tutulmayla beraber herhangi bir şeyi bırakmak ya da bir rutine başlamak, bir diyete başlamak, bunlar sana çok çok iyi gelir. Hatta, e, öneririm de, belki atıyorum hayatındaki kötü bir alışkanlığı bırakmayı denersin ya da hayatına daha sağlıklı bir şekilde ilerlemeyi tercih edebilirsin. Bunlarla alakalı aslında Güzel bir fırsat var karşında. Şimdi bir yandan da tutulmanın yöneticisi Merkür durağan konumda olacak bu süreçte. Bu da senin kendini nasıl ifade ettiğin, kim olduğunu, hayatının kontrolünü nasıl ele aldığınla alakalı konuları da etkiliyor. Kendine belki yeni bir kimlik belirlemek, bazı şeyleri açıkça söylemen gereken durumlarla karşılaşmak ya da bunu nasıl yapacağım, ne yapacağım bilmiyorum, niye duruyor, niye kalıyor dediğin konulardaki sesi belki biraz daha net duymakla alakalı bir konu olabilir. Tutulmanın biraz içsel bir arınma sürecini başlattığını da söyleyebiliriz senin için. Bırakman gereken şeyler, bitmesi gereken döngüler olabilir burada. Ve burada aslında rüyaların çok daha yoğun da olabilir. Belki bazen sezgilerin güçlü olabilir ve hayatındaki bazı olayların aslında düşündüğünden daha derin anlamları olduğunu fark edebilirsin. Bastırdığın duygular da yüzeye çıkabilir. Dediğim gibi bu dönemde bu tutulmayla beraber uzun vadeli etkide iş yerinde sorumlulukların arttığını veya değiştiğini görebilirsin. Yeni bir görev verilebilir ya da çalışma ortamında farklı bir düzenlemeye gidebilirsin. Sağlık konularında bir farkındalık yaşayabilirsin. Belki bir spora başlamak, beslenme düzeni değiştirmek ya da bir tedavi sürecine girmekle alakalı adımlar atabilirsin. Günlük rutinlerini de yine aynı şekilde değiştirmek isteyebilirsin veya değişebilir. Bu düzen beni artık tüketiyor dediğin ne varsa aslında bunları bıraktığın, artık bir şeyleri değiştirmek, bir düzeni bitirip yeni bir düzene başlamakla alakalı konuların olduğu bir süreç olacak. Kendini daha fazla dinlemeye ve içsel yolculuklara daha fazla yönelmeye başlayabilirsin. Belki bir meditasyon rutinini hayatına katabilirsin. Gizli düşmanlar, işte arkandan konuşulan konularla ilgili farkındalıkların artabilir. Bir şeyler açığa çıkabilir buralarda. Belki hayatındaki hani gerçek dostu düşmanı gördüğün bir süreçte olabilir. Dikkat etmen gereken şey ise şu olacak. Endişeye, aşırı detaycılığa ve mükemmelliyetçiliğe kapılmaman gerekiyor. Burada Başak Burcu'nun da etkisiyle beraber her şeyi kontrol etmek isteyebilirsin. Ama bazen de akışa bırakmak gerekir. Çünkü bu tutulmalar bize aynı zamanda akışa bırakmayı da öğretiyor. Kendi sağlığını ve sınırlarını özellikle ihmal etmemen iyi olur. Başkalarına yardım etmeye çalışırken kendini tüketmemen gerekiyor. Özellikle de çalışma ortamında tartışmaya girmemek yine dikkat etmen gereken konulardan biri olacak. Mantıklı konuşarak ama çok da gereksiz böyle detaylara kapılıp kendini yıpratmayarak ilerletebilirsin bu süreci. Bu tutulma sana aslında çok güçlü bir temizlik ve bir yandan da dönüşüm süreci getiriyor. Bunu sunuyor aslında hayatına. Hayatında artık işe yaramayan şeyleri bırakıp kendini daha sağlıklı, huzurlu ve güçlü bir noktaya getirmek için iyi bir zaman olacak senin için.
Ve şimdi de yirmi dokuz Mart günü Koç burcunda gerçekleşecek olan Güneş tutulmasını konuşalım. Senin için tamamen kişisel bir başlangıç anlamına geliyor. Şimdi burada dış görünüşün, kimliğin, hayat tarzın, hedeflerin, genel olarak böyle ben dediğin her şey bu tutulmanın odak noktası olacak. Üstelik böyle bu tutulmadan önce hani on dört Mart Başak Burcu'ndaki tutulmayı anlattım ya. Ay tutulması bir şeylerin tamamlanmasını, kapanmasını, farkındalık kazanmayı anlatır. Ama aynı zamanda da Başak ve Koç burçları antisya bağlantısıyla da birbirine yansıyor. O yüzden Başak Burcu'ndaki bu ay tutulması seni en çok gündelik düzenin, sağlığın, çalışma ortamın, alışkanlıkların üzerinden etkileyecek demiştik. Burada da yirmi dokuz Mart'taki güneş tutulmasıyla beraber de kendini baştan yaratıyorsun. O tutulmada bir şeylere bırakıp bunda da aslında yeni bir şeylere adım atıyorsun gibi düşünebiliriz. Hayatında büyük bir reset etkisi yaratacak bir tutulma olacak. Yeni kararlar almak, imajını yenilemek, kendini daha güçlü ve cesur bir şekilde ortaya koyma isteğiyle dolu olacaksın. Buradan bir yandan hani harekete geçme isteği, tutulmayla beraber artık hiçbir şeyi beklemeye tahammülün kalmadığı da bir süreç olacak. Hayatında bir süredir düşündüğün ama bir türlü cesaret edemediğin şeyleri de gerçekleştirme vaktinin geldiğini söyleyebiliriz. Dış görünüşünle alakalı büyük bir değişim yapabilirsin. Belki işte saçını değiştirmek, tarzını tamamen değiştirmek, fiziksel olarak kendine daha güçlü hissedeceğin bir dönüşüme girebilirsin. Kimliğin ve kişiliğin ön planda olacak. Artık başkalarının ne dediğinden çok sen kendini nasıl hissediyorsun, bu daha önemli olacak. Ve hayatında da büyük bir karar alabilirsin. Radikal bir değişikliğe doğru ilerleyebilirsin. İlişkilerinde daha net ve keskin olabilirsin. Önceden kendini geri planda tuttuğun yerlerde artık ben buradayım diyerek kendini ifade etmeye başlayabilirsin ve kariyerinle alakalı da yeni başlangıçlar seni bekliyor olabilir. Bir süredir yapmak istediğin bir projeyi başlatabilir ya da tamamen böyle yepyeni bir yön çizebilirsin. Merkür burada retro olduğu için belki dikkat etmen gereken şey şu olacak. Bazı kararlar geçmişten gelen konularla bağlantılı olabilir. Eski bir fikir, eski proje, eski bir plan tekrar gündemine gelebilir ve bunu yeni bir bakış açısıyla tekrar ele alabilirsin aslında. Bunun, bu açıdan da bir yandan işine yarayabilir. Ancak iletişim hatalarına, yanlış anlaşılmalara karşı dikkat etmen gerekiyor. Ve başka dikkat etmen gereken konularsa öfkene ve sabırsızlığına hakim olman çok iyi olabilir. Tutulma seni çok hızlı harekete geçmeye itebilir. Ancak Merkür burada retroda olduğu için hızlı kararlar almak yerine iyi düşünerek adım atmalısın. Sağlığını ihmal etmemen iyi olur. Böyle bedensel değişimler de gelebilir. Beraberinde kendini daha enerjik hissedebilirsin ama burada kendine aşırı yüklenmemeye de dikkat etmen iyi olur.
Yine ikili ilişkilerde bencil olmamaya çalışman iyi olur. Koç burcundaki tutulmalar ben odaklı olacak. Ama hayatındaki insanları da tamamen göz ardı edersen eğer ilişkilerde dengesizlik yaşayabilirsin. Aslında özetle bu tutulma senin için bir dönemin böyle kapanıp yeni bir dönemin başlaması anlamına geliyor. on dört Mart'taki Başak Burcu'nda gerçekleşen ay tutulmasını seni biraz yavaşlatmış, eksiklerini göstermiş olabilir. Şimdi ise aslında kendi gücünü eline alarak yeni bir kimliğe bürünme zamanı olacak. Hayatının kontrolünü eline aldığın ancak büyük değişikliklerde de çok da acele etmemeye dikkat ettiğin bir süreç olmasına özen gösterebilirsin. Bu tutulmanın sana en önemli sorusu belki de şu olacak. Hayatının hangi alanında artık eski sen gibi davranmak istemiyorsun? Çünkü bu tutulma tam da o noktada seni değiştirecek. Evet, tutulmalar bu şekilde seni etkileyecek. Bunları daha böyle önümüzdeki haftalarda, haftalık süreçlerde etki aldığı süreçler olursa zaten oralarda konuşacağız. Ama genel temaları bu şekilde olacak senin hayatında. Kendine çok çok iyi bak. Umarım beklediğinden çok daha harika bir dönem olur. Görüşmek üzere, sevgiler.